Merhabalar, ben Recep R. Remokrat. Bugünkü programda Türkiye'den Avrupa'ya gelen çok sayıda vatandaşımızın durumuyla ilgili kısa bir program yapacağım. Özellikle son bir yılda inanılmaz sayıda Türkiye'li vatandaş Avrupa'ya gelmiş durumda. Sadece İngiltere 200 binin üzerinde insanın geldiği söyleniyor. Bunların büyük bir kısmı burada kendi işini yapabilmek için geldi. Çünkü Ankara Anlaşması diye bir anlaşma vardı. Brexit'ten sonra bu anlaşma tamamen kalktı. Şu anda buraya gelmek eskisi kadar kolay değil. Buraya para getirenler işte restoran açtılar ya da başka iş yeri kurdular. Büyük bir kısmı kendine lüks yerlerde ev satın aldılar. Ama bir kısmı da Ankara Anlaşması nedeniyle kendi işini yapmak için işte ya bir şirket kurdu ya da herhangi bir yerde 5 yıl boyunca çalışmak zorunda çalışıyor. İşte vergisini ödemek zorunda 5 yıl boyunca. Ondan sonra oturum alabilme şansına sahip olacak. Çok nitelikli insanlar da Avrupa'ya geliyor ama arada çok garip garip insanlar da geliyor. Geçen de birisiyle konuşurken adam şey dedi ya, 600 yıl dünyayı yönettik. Osmanlı şöyle büyüktü, Osmanlı böyle büyüktü falan filan deyince ben tabii zıvanadan çıktım. Ya bu kadar büyüktüse senin burada ne işin var kardeşim dedim. Gelmişsin kebapta 16 saat 17 saat çalışıyorsun günde, ondan sonra bana Osmanlı'yı övüyorsun. Osmanlı zaten doğru düzgün bir imparatorluk olsa senin burada olmaman lazımdı. Tabii böyle deyince adam biraz bozuldu falan, hemen konuyu değiştirdi. Ya ben Türkiye'de yüksek lisans yaptım. Türkiye'de isterseniz yüksek yüksek lisanslar yapın. En iyi iş yerlerinde çalışın. En güzel üniversiteler bitirin. En kaliteli üniversiteler bitirin. Önemi yok. Burada sizin diplomalarınız, sizin Türkiye'de yaptıklarınız, Türkiye'de yaptıklarınızın hiçbir önemi yok. Burada hayata sıfırdan başlıyorsunuz ve burada sıfırsınız geldiğinizde. Yani sistem sizin Türkiye'deki diplomanızı, üniversitenizi kabul etmiyor kardeşim. Yani bunu kabul etmek zorundasınız. Kendinizi böyle havalarda görmenin de bir mantığı yok. Gene birisi Osmanlı şöyle büyük, böyle büyük gelmiş burada vatandaşlık almak için kıçını yırtan bir vatandaş. Osmanlı böyle büyük, böyle büyük, işte Türk İmparatorluğu şöyle. Yahu ne Türk İmparatorluğu kardeşim dedim. Hiç Mebusan Meclisi'ne baktın mı? Kaç tane Türk var Mebusan Meclisi'nde? Yani 1873 yıllara kadar Türklerin, Anadolu'daki insanların İstanbul'a girişi yasak. Ya Osmanlı Türk İmparatorluğu falan filan değil. Bu yalan gerçekliği artık bir tarafa bırakmak lazım. Yani Türk İmparatorluğu olsa dünyanın yarısını işgal etmişsin ama Türkçe bilen tek bir yer yok. Bu nasıl imparatorluk, bu nasıl büyük devlet? Yani hep bir yalan gerçeklik üzerinde kendimizi kandırmış durmuşuz. Halen de yani onu duymak istiyoruz falan. Şimdi gene bir vatandaş, Türkiye'den gelen bir vatandaş aynı benzer şeyleri söylemeye başladı. Nedense buraya gelenlerde böyle bir aşağılık kompleksi, işte biz ortaya çıkarken hep böyle Osmanlı böyleydi, geçmişimizde böyle büyüktük, böyle adildik falan filan deyince gene dayanamadım. Ya adil, ne kadar adil olduğunu sen nereden biliyorsun dedim. Bana şunun cevabını verir misin? Bugün dünyada Osmanlı'yı seven, Osmanlı iyiydi diyen kaç tane ülke var? İşte hep söylüyorsunuz. Araplar bizi arkadan vurdu. Araplar sizi arkadan niye vurdu kardeşim? Hiç bunu sordunuz mu? Bunu düşündünüz mü? Durup dururken Araplar böyle, Araplar şöyle. Evet Araplar öyle, Araplar böyle. Sen nasılsın kardeşim? Yani bunun cevabı yok. Ya benim dünyanın her yerinden yüzlerce arkadaşım var. Libyalısından tutun Mısırlısına, ondan Saudi Arabistanlısına. Yahu kardeşim, Türk'ü seven, Osmanlı'yı takdir eden bir tane insan yok. Ya hala çıkmışsın Osmanlı şöyle, Osmanlı böyle diye. Ha Osmanlı nereye girmişse nefret bırakmış. Anlaşılması zor bir şey ama ben Osmanlı deyince arkadaşlarımın çoğusunun nevri dönüyor. Osmanlı deyince herkesin aklına korku geliyor. Yani girmişsin bir yer işgal etmişsin. Oradaki genç kızları almış saraya getirmişsin. Küçük çocukları da almış, erkek çocuklarını da almış, yeniçeri yapmışsın. Ondan sonra da biz büyük devletiz falan filan. Peki emperyalist dediğin İngiltere ne yapmış? Gitmiş işgal ettiği yere önce kendi okullarını götürmüş, kendi dilini götürmüş, kendi kültürünü götürmüş. Ve bugün bakıyorsunuz ki Commonwealth denilen ülkeler sayısı 55 ve tamamı kraliçenin ağzına bakıyor. Siz de geçmişinizle övünün. Biz böyle büyüktük, böyle yüceydik, başımız göğe eğiyordu, Tanrı bizi çok övüyordu, seviyordu, cart curt bunlar boş işler artık dedim. Deyince de tabii adamın moral bozuldu. Muhtemelen hakkında da iyi şeyler düşünmemiştir. Yani bu İngiliz hayranıdır, İngiliz ajanıdır falan filan diye. Evet, dediğim gibi çok garip garip insanlar da geliyor. Bu anlattığım üç örnek bunlardan bazılarıydı. Bu programı fazla da uzatmayacağım. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir de beğeni tuşuna basarsanız ve üye olursanız tekrar tekrar sevineceğim. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.